Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Güzel günler sizler için olsun güzel insanlar. Bomba gibi 3 tane daha soruyla karşı karşıyayız. Arkadaşlar konumuz çarpanlara ayırma. Müthiş sorular, derecelik sorular. Lütfen öncesinde soruları kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözümlere bakın. Birinci soruda ne diyor? A artı 1 bölü A eksi 3 eşittir 6 olduğuna göre A eksi 3 kare artı 1 bölü A eksi 3 kare ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hiç panik yapmıyoruz. Bakın burada a eksi 3'ün karesi artı sonra 1 bölü a eksi 3'ün karesi var. O zaman ben bana verilen şu eşitlikte şunu görmek isterim değil mi? Şurada bir a var. Burada 1 bölü a eksi 3 var. Şunu isterdim. Derdim ki şu a değil de bu a eksi 3 olsaydı. Sonra devamında artı ne var bakın 1 bölü a eksi 3 var. Eşittir ne olacakmış? 6 olacakmış. Böyle olsaydı keşke. Niye? Böyle olsaydı şöyle yapardım. Her iki tarafın karesini alırdım. Bakın şu a eksi 3 artı 1 bölü a eksi 3'ün kare açılımından şu ifadeleri ortaya çıkartırdık değil mi? Nasıl çıkartırdık? Bakın hızlıca şöyle şurada göstereyim. Derdim ki birincinin karesi yani a eksi 3'ün karesi artı sonra ikincinin karesi yani 1 bölü a eksi 3'ün karesi. 1'in karesi zaten 1 yapar. Sonra artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani birinci a eksi 3, ikinci 1 bölü a eksi 3. Bunların çarpımının iki katı. Bu da ne olacakmış? Sağ tarafta 6'nın karesi 36 olacak. A eksi 3'ler birbirini götürürdü. Şurada sadece artı 2 kalacaktı. Artı 2'yi bu tarafa atardım. 34 olurdu. O zaman bakın a eksi 3'ün karesi artı 1 bölü a eksi 3'ün karesi. Yani istenen şu değer. Bakın istenen şu değer. Ne eşit olurdu o zaman? 34'e eşit olurdu. Ama bize şurada a eksi 3'ü değil de a'yı vermişler. O zaman hocam ne yapacağız? Arkadaşlar bize a eksi 3'ü vermediyse biz kendimizi orada a eksi 3'ü oluşturabiliriz. Bakın nasıl oluşturacağız? Şöyle oluşturacağız. Ben şimdi şu a'nın yanına bir tane eksi 3 ekliyorum, tamam mı? Yani orası ne oluyor? A eksi 3 oluyor. Artı devam ediyorum. Devamında ne var? 1 bölü a eksi 3 var. Çok güzel, eşittir. Bak şimdi ben sol tarafa şu eşitliğin sol tarafına eksi 3 eklediğim için sağ tarafına da ne eklemem lazım ki eşitlik bozulmasın? Eksi 3. Yani ben bu 6'ya bir tane eksi 3 eklersem burası ne olur o zaman? 3 olur. Yani şurası ne oldu aslında? Artık 3 oldu. Bakın şimdi benim istediğim formata dönüştü. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Biraz önce yaptığımın aynısını yapacağız. Her iki tarafın karesini alıyorum hızlıca. Birincinin karesi yani a eksi 3'ün karesi artı ikincinin karesi yani 1 bölü a eksi 3'ün karesi artı birinci ile ikinci çarpımın iki katı. 2 katı neyin? Birinci ile ikincinin çarpımının, evet, eşittir 3'ün karesi. O da ne olur? 9 olur. Bu a eksi 3 bu a eksi 3'ü götürdü. 2'yi diğer tarafa atıyorum. Bakın buradan ne geldi? 7 geldi. O zaman sonuç olarak a eksi 3'ün karesi artı 1 bölü a eksi 3'ün karesi eşittir. Ne kaldı arkadaşlar? 7 kaldı. Cevabımız E seçeneği.
İkinci soru, x ve y pozitif reel sayılardır. X çarpı y çarpı x eksi y eşittir 8 olduğuna göre x kare artı y kare ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir diye soruyor. Arkadaşlar mükemmel bir soru. Şimdi burada şöyle düşünelim hemen. Bakın burada iki tane bilinmeyen var ya arkadaşlar. Burada şöyle yapalım. Bilinmeyen sayısını bir taneye düşürelim. Ben şurada şu x eksi y çarpanına diyorum ki bu x eksi y çarpanı m olsun. Bu x eksi y eşittir m olsun. O zaman şu ifade neye dönüşür? X çarpı y çarpı x eksi y yerine ne yazıyorum? M yazıyorum. Eşittir 8 olur değil mi? Bu kalsın. Buna dönüştü artık. Şimdi rengimizi değiştirelim. Yeşil yapalım. X çarpı y çarpı m eşittir ne oldu? Bakın 8 oldu. Şimdi şöyle devam etmek istiyorum. Ben neye m demiştim? X eksi y'ye. Bak. Şimdi dikkat edin. X kare artı y kare ifadesi benden isteniyor ya. Ben şöyle yapacağım şimdi. Şu x eksi y eşittir m ifadesinde bakın her iki tarafın karesini alırsam şu x eksi y'nin karesi açılımından ortaya x kare artı y kare, yani benden şu istenen değer ortaya çıkmaz mı? Evet. O zaman şöyle yapıyorum. X eksi y'ye eşittir m demiştim. Burada şimdi her iki tarafın karesini alacağım. Al karesini, al karesini ise birincinin karesi x kare, ikincinin karesi y kare, birinci ile ikinci çarpımı iki katı eksi 2xy eşittir ne olacakmış arkadaşlar? M kare olacakmış. Şimdi benden istenen ifade neydi? X kare artı y kareydi, doğru mu? Bak x kare artı y kare benden isteniyor. O zaman ben buradaki x kare artı y kareyi ne yapıyorum? Yalnız bırakıyorum. X kare artı y kare yalnız kaldı. X kare artı y kare eksi 2xy'yi m karenin yanına artı 2xy diye gönderdim. Şimdi arkadaşlar benden x kare artı y kareyi istiyor. Ben de şunu istiyorum. X kare artı y kareyi m türünden yazalım bak. Tamamı m türünden değil. Şurada m kare var ama 2xy ifadesini de m türünden yazmam lazım. Onu da bak yazarken şuradan yararlanacağım. X çarpı y çarpı m 8 ya arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. O zaman x çarpı y ne olur? X çarpı y ne olur? 8 bölü m olur. Ben o zaman buradaki x çarpı y'ine ne yazacağım? 8 bölü m yazacağım. O zaman x kare artı y kare eşittir m kare artı 2 çarpı 8 bölü m. Bunu da düzenlersem m kare artı 2 çarpı 8 16 bölü m oldu. Yani arkadaşlar x kare artı y kareyi ben m türünden ne bulmuş oldum? M kare artı 16 bölü m bulmuş oldum. Şimdi burası çok önemli. Dikkat. Bize diyor ki ifadesi aşağıdakilerin hangisine eşit olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bakın bu tarz sorularda arkadaşlar şunu merak edelim. Acaba bu x kare artı y karenin alabileceği en küçük değer ne olur? Tekrar ediyorum. Acaba bu x kare artı y kare ifadesini alabileceği en küçük değer ne olabilir? Arkadaşlar bunu öğrenmek için de bakın ne kullanacağız? Türev kullanacağız. Dikkat! En küçük değerin ne olduğunu öğrenmek istiyorsak türev kullanacağız. Bakın burada güzel bir türev şimdi yorum yapacağız arkadaşlar. Hocam Türevle ne alakası var? Arkadaşlar bu aslında bir çarpanlar ayırma sorusu gibi görünüyor ama gerçekten harika bir soru. Türevi de kullanmamız gereken bir soru. Şimdi tekrar ediyorum. Bu tarz durumlarda arkadaşlar türevi kullanırsak, türevin bu özelliğini kullanırsak bu bizim işimize çok yarar. Sınavda karşımıza çıktığında da bunu kullanmayı unutmayın. Peki nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar x kare artı y karenin en küçük değerini bulmak istiyorsak benim x kare artı y kare dediğim ifade aslında m türünden ne? M kare artı 16 bölü m. Bakın tek bilinmeyeni indirdim. X kare artı y kareyi tek bilinmeyen türünden yazdım. O da m. Şimdi o zaman ben bu m kare artı 16 bölü m'nin türevini alıp 0'a eşitleyeceğim. Oradan kök bulacağım, tamam mı? O zaman türevini alalım. M karenin türevi nedir? 2m'dir. Artı 16 bölü m'nin türevi nedir arkadaşlar? 16 çarpı bakıyorum. Hatta şöyle göstereyim. 16 bölü m nedir aslında? 16 çarpı m üzeri eksi 1'dir. Bu eksi 1 başa geçecek değil mi? O zaman şurası eksi 16 oldu. Sonra üssü biraz azaltacağım. 16 çarpı m üzeri eksi 2 olacak. Bu da aslında eksi 16 çarpı, tabii şu eksi 1 başa geçtiği zaman bölü m kare olacak değil mi? Eşittir 0. Türevini almış olduk. Burası belki biraz karışık oldu. Şunu demek istiyorum. 16 bölü m'nin türevini alırken şöyle bir ufak bir düzenleme yapabiliriz. 16 bölü m aslında nedir? 16 çarpı m üzeri eksi 1'dir. Şunun türevi nasıl alınır? Eksi 1 başa geldi. 16'nın çarpanı olarak eksi çarpı 16'dan eksi 16 oldu. Eksi 1, 1 azalırsa m üzeri eksi 2 oldu. Bu ifadede aslında eksi 16 bölü ne olacaktır arkadaşlar? M üzeri 2 olacaktır. Yani şu ifade bakın. 0 eşitledik. Şimdi buradan kök bulacağız. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Dikkat, şu eksi 16 bölü m kareyi sıfırın yanına artı olarak göndereceğim. Yani 2m yazdım. Eşittir. Eksi 16 bölü m kare sıfırın yanına sağ tarafa artı olarak geçerse ne olur? 16 bölü m kare olur. İçler dışlar yaparsam 2m çarpı m kare 2m küp eşittir 16 ise buradan m küp ne gelir arkadaşlar? 8 gelir. Dolayısıyla arkadaşlar buradan m dediğim ifade nedir? 2'dir. Şimdi m2 bulduk ya. X kare artı y karenin en küçük değeri isteniyor. X kare artı y karenin en küçük değeri isteniyor. X kare artı y kare neydi? M kare artı 16 bölü m idi. Çek şöyle. X kare artı y kare neydi? M kare artı 16 bölü m idi. Peki ben m'yi ne buldum? 2 buldum. Yaz yerine 2'yi. 2'nin karesi 4 artı 16 bölü 2 8. 8 artı 4'ten bakın ne geliyor? 12. Demek ki x kare artı y karenin alabileceği en küçük değer ne olacakmış? 12 olacakmış. Zaten arkadaşlar en küçük değer 12 olursa 11 hiçbir zaman olamaz. Zaten en küçük değer 12 olur değil mi? Mesela B'de 11 var. C'de 10 var. 10 olamaz. 9 olamaz. 8 olamaz. Zaten alabileceği en küçük değer neymiş? 12'ymiş. Cevabımız ne oldu? A seçeneği.
Üçüncü ve son soru, bu da gerçekten harika bir soru. Burada ne diyor? Burada da arkadaşlar diyor ki x ve n doğal sayılar 2 üzeri n artı 129 eşittir x kare olduğuna göre x artı n ifadesinin en büyük değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bak, burada sanki bir böyle şey var değil mi? Üssü bir ifade var. Daha doğrusu bir tam kare açılım var gibi düşünüyorum. Yani hani şöyle düşünelim. Mesela a artı b'nin karesi açıldığında a kare artı b kare artı 2ab tarzında formatında bir sonuç ortaya çıkıyor ya. Bu ona benziyor. Şimdi bak şurada tabanda bu üst ifade tabanda 2 var, doğru mu? Ben şimdi bak şu 129'u öyle bir yazacağım ki arkadaşlar. Öyle bir yazacağım ki bakın. Bizi Amerika'da kıskanacak, Avrupa'da kıskanacak arkadaşlar. Bakın nasıl yazıyorum. 2 üzerine artı şu 129 şöyle yazabilir miyiz? 2 çarpı 64, bak 2 çarpı 64. Hocam bunu 64 türünden yazmak nasıl aklımıza gelecek? Arkadaşlar bak 64 nedir? 2 üzeri 6'dır, doğru mu? Bak şurada da tabanda 2 var. 2'nin bir kuvveti, al sana 2'nin bir kuvveti. Hatta bak bu da 2'nin bir kuvveti. Çok güzel. 2 çarpı 64 artı 1 ya da 128 artı 1 diye de yazabiliriz. Önemli değil. Eşittir ne olacakmış arkadaşlar? X kare. Bakın ben şimdi ne yapmış oldum? Şu 129'u 2 çarpı 64 artı 1 diye yazmış oldum. Şimdi dikkat, sağ taraf yani şu x kare bir tam kare sayı değil mi arkadaşlar? X bir doğal sayı neticede. O zaman bu x kare sağ taraf bir tam kare sayı. Dolayısıyla arkadaşlar bak ne olmak zorunda? Şu sol taraf yani 2 üzeri n artı 2 çarpı 64 artı 1 de ne olmak zorunda? Bir tam kare olmak zorunda. Tam kare sayı olmak zorunda arkadaşlar. Yani şu aslında bir tam kare açılım değil mi? Bak şu aslında bir tam kare açılım. Yani şu formatta olmak zorunda. Hangisi? Şu 2 üzeri n artı 2 çarpı 64 artı 1. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Zaten şu 1 dediğim, şu 1 dediğim 1'in karesi değil mi? Çok güzel. O zaman bak birincinin karesi buymuş. Doğru mu? Sonra şu orta kısımda birinci ile ikincinin çarpımının iki katıymış. Sonra şu da ikincinin karesiymiş. Burada ikincinin karesi 1'in karesi ise ikinci ne olur? 1 olur değil mi? Bak ikinci terim 1'miş. O zaman arkadaşlar ben şu 2 çarpı 64'ü şöyle yazabilir miyim? 2 çarpı 64 çarpı 1 diye de yazabilirim. Değişen bir şey olmaz. Bak birinci ile değil mi? Hani diyorduk ya birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Dikkat. Birinci ile bu birinci. Şöyle birinci yazılı yazalım. Bu birinciymiş. Şu da ikinciymiş. İkinciymiş. Yani bak birinci A, ikinci B. Doğru mu? Birincinin karesi. Sonra birinci ile ikinci çarpımı iki katı. Sonra ikincinin karesi diyorduk. Birinci neymiş? 64. İkinci neymiş? 1'miş. Sonra birinci ile ikincinin iki katı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar birinci 64 ise birinci 64 ise 64 neye eşitti? 2 üzeri 6'ya eşitti. Şu ifade de Allah aşkına söyleyin. Şu ifade 2 üzeri ne? Birincinin karesi demek değil miydi? Birincinin karesi. Birinci ile ikinci çarpımı iki katı, sonra ikincinin karesi. 2 üzeri ne? Birincinin karesi ise birinci neydi bak? 2 üzeri 6 idi. 2 üzeri 6'nın karesi. Birincinin karesi 2 üzeri 12'dir. Bu da 2 üzeri ne demekmiş? O zaman ne buradan ne gelir? 12 gelir. Neyi ne bulduk arkadaşlar? 12 bulduk. Peki o zaman Şöyle bir düzenleme yapalım hemen. Hemen şöyle bir düzenleme yapalım. Şimdi x'i bulacağız. O zaman şu ifade ne demekti? Birinci artı ikincinin tam kare açılımı. Birinci neydi? 2 üzeri arkadaşlar 6 idi, doğru mu? Artı ikinci neydi? 1. Bunun tam kare açılımı yapıldığında ortaya sonuç çıkıyordu. Bu da ne olacakmış? X kare olacakmış. Peki 2 üzeri 6 kaç yapıyor? 64. 1 daha 65. 65'in karesi eşittir neymiş? X kare. Kareler gitti. O zaman x buradan ne geldi arkadaşlar? Doğal sayı olacaksa 65 geldi. X buradan eksi 65 de olabilir ama arkadaşlar x'in doğal sayı olduğunu söylüyor. X eşittir 65. Peki neyi ne bulduk? Bakın 12. O zaman ben 65 ile 12'yi toplarsam cevap buradan ne gelir? 77 gelir. C seçeneği. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz, videonun size fayda sağladığını düşünüyorsanız bir beğeni bırakmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.